Arkadaşlar selamlar abla. Selamlar. Bugün sizlerle beraber su sesi yapacağız. Su sesi yapacağız. Adım adım. Yapacağız. Yapmaya başlıyoruz. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazarsınız. Siz de yapabiliyorsanız yorumlara yazarsınız. Abi ben de yapabilirim falan. Yapıyorum. İlk adım böyle. Şimdi öyle yapıp yanağımıza vuracağız. Bak böyle. Bir dakika. Bir dakika. Hatta ben artık <laughs> bu işte o kadar prolaştım ki çenemle bile yaparım. Hatta alnımla bile yaparım. Çenemle dedim. Bir dakika. Arkadaşlar video bu kadardı. Bye bye, goodbye. Bye.